Hepinize merhaba kankalarım. Bugün yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım efendim. Bugün ne yapacağız? Bugün iki tane mega kutum var abi. Onları açacağım. Sonra da Parıltı ismindeki map'te maçlar atacağız abi. Hem vakit kaybetmeden önce mega kutularımızı açalım. Hem bir tane Brawl Pass'te var abi. Bir de kupa yolunda var. İnşallah bir şey çıkar diyelim hocam. Bakalım. Hadi abi bir şey ver. Bir karakter falan. Abi 6 yazdı. Yıldız gücümü, aksesuar mı karakter mi acaba? Karakter ver abi lütfen. Hadi Supercell. Hadi abi. Hadi abi. Yanıyor abi. Yak abi ya. Ya biliyordum ya. Vermez ki abi, vermez. Hadi abi bundan da bir şey ver hadi. Aynı 6 yazdı. Abi yine kesin aksesuar ya. Destansı da olur abi. Karakter olsun ne olursa olsun ya. Ama kesin şey verecek aksesuar. Ha, yıldız gücü. Vay. Spike. Olsun neyse hocam, iyi ya, bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi bir tane aksesuarımız var. Buji. Jesse'nin. Ve Spike'a yıldız gücü abi. Spike'ımız nerede? Uf. Abi. En sevdiğim yıldız güçlerini. Spike'daki en sevdiğim yıldız gücü. Aynen Spike'la oynayalım aynen. Spike'la bir gameplay yapalım ya hocam. Max level Spike'ımızla. Sonra demesinler ki niye Spike'la oynamıyor. Bir tek atalım ya. Abi niye biraz kasıyor ya? Of. Spike'ın emojisi nasıl ya? Abi. Hocam geçmiş olsun. Millet var yine kanser ediyor.
Hop. Gadget. Hayır. Ya abi ya. Ya abi pusmak nedir ya? Allah abla pusmak nedir ya? Ya Spike güzel de arkadaşlar canı az olduğu için biraz sorunu var yani. Şunu alalım hemen. Şarjör kaybetmeden hemen. Rico git Rico. Alma benim işte, alamaz. Al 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 onu Daryl. Daryl ne yapıyorsun Daryl? Lan be. Aga be. Daryl gel Daryl. Oğlum bu yanıma uçarsa beni alabilir ha. Ya. Barley. Ya abi ya ne oluyor bugün ya? Çift gireceğim abi ya. Olmuyor. Abi ya. Çok güzel gidiyorduk ya. Barley ne alakası oğlum? Oyna oğlum oyna. Al işte ha random. Ya abi çift girince de böyle oluyor ya. Abi bunlar sıkıntı. Bir dakika. Lan oğlum ben hiç dayanmıyorum lan. Spike var ya hiç dayanmıyor lan. Hocam yıldız gücüne bak, yıldız gücüne. Bak bak. Colt gitme Colt. Aga be. He? Rahatladın mı lan? Oğlum bizim gerizekalı oynasa var ya. Aga be. Ya oğlum. Ya abi yapmayın şunu, yapmayın ya. Alemin eksisini yedik ya. Ya Allah, Allah'ını seversen yürü git ya. Allah'ını seversen git ya. Of. Alemin eksisini yedim lan. Ya sen niye kasıyorsun abi ya? Anlamıyorum ki.
Allah Allah. Ölecek abi, ölecek ölecek ölecek. Of. Ya. Gitme gitme abi, dur dur. Ay yemin ediyorum Spike gitmiyor burada ya. Yok. Yani sen niye kendi kendini sıkıştırıyorsun abi? Ben anlamıyorum ki ya. Daha 5 tane takım var ya. Heh, robotu da bize at. O. Bravo ya. Bravo size ya. Millete bak nasıl cayır cayır kasılıyor. Bizde hiçbir şey yok ya. Ya gel şunu öldürek gel. Ulan Dynamike sen var ya. Ay yanlışlıkla şeye bastım. Ağzına tüküreyim. Uf, abi yapmayın şunu ya. Gerçekten yapmayın ya. Al işte. Heh. Lan oğlum niye ölmüyorsunuz lan? Aga be. Vallahi hocam elimden geleni yaptım da işte olmuyor ya. Haber niye gelmiş hocam? Girmiyor. 3 tane destansımız kalmış abi. Gizemli müzik yok. 2 efsanevi, bir kromatiğimiz yok. Böyle işte. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Ya yani pek oynayamadık, kusura bakmayın. Aslında elimizden geleni yaptık da. Evet arkadaşlar, iyi değil. Spike'ı da 10 level yaptık. Yani ne bileyim artık bu videoya da like atmayın da ne bileyim hocam. Lütfen ama lütfen like atıp abone olun arkadaşlar. Bakın lütfen abone olmuyorsunuz. Neden olmuyorsunuz bilmiyorum ama. Olun yani lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.